Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım, önce doğruların yanından ol. Önce seni sevenlerin yanından ol. Evliyaların, emliyaların, şehitlerin, Eyüp Sultan Hazretlerinin, orada yatan bütün evliyaların, Peygamber Efendimin kurban olduğumun, bütün bütün ümmetlerinin, en sevgili Peygamber Efendimin evlatlarına Hasan Hüseyin Efendim gibi kalkıp da Amerika'nın kölesi, Müslümanım diye gözyaşları akıtıp da bütün milleti hocacı diye biz bile acıyorduk sana, yardım ediyorduk. Aman o da Allah diyor, gözyaşlarını akıtıyor diyorduk. Yalancı gözyaşına it sıçatça köpek. Sen Türkiye'ye kırmak için bunu yaptın. Sen Türkiye'ye zalimlik mi yapıyorsun? Bayrağına, sancağına, milletine, devletine sen kurşun mu çektiriyorsun pezevenk? Gel Türkiye'ye, gel milletin yanına, gel Müslümanların yanına. Burada avrat, koca, karı, bütün millet Tayyip'ine uğraşma. Tayyip Allah'ın en sevgili kulu, peygamberin en sevgili ümmeti, milletin de başbakanı, Cumhurbaşkanı var mı bir diyeceğim? Gel Türkiye'ye gel gel. Biz bir kadınık, bak bir bayanım. İçim yanıyor. Toprak uçu, bayrak uçu, millet uçu. Sen ne dolanıyorsun Amerika'da, Müslümansın da. O senin ardında destekleyenler her kim ise onlar bile dürüst bir Müslüman olsa askerimizi öldürmez, polisimizi öldürmez, milletimizi öldürmez. Şerefsiz boynuzlu. Ne bekliyorsun? Gelsene Müslümanısan. Türkiye'ye gel gel. Amerika'nın kölesi gel gel. Kabaklı gözyaşların akıyordu, biz inanıyorduk he mi? Senin derdin ne? İki Müslümanı birbirine ne koyurdun sen orayı bekliyorsun? Gel pezevenk. Ben bir kadınım, gel senin gibi 100.000 tane erkekten üstünüm. Benim canım bu Türkiye'nin toprağına halal olsun. Tayyip'e de halal olsun. Gel pezevenk gel gel. Senin kanını ben içeceğim. Gel buraya gel. Senin o ardında destekleyenlerle beraber avrat halımına bir bayanım. Seni öldürürüm lan pezevenk. Gel adamısan Türkiye'ye gel. O senin ardında seni destekleyenler var ya, bizi inanıp da gelip de sohbetlerde peçe sesine sohbet verenlere inanıyorduk. Bundan sonra onları camide sohbetten kovacak. Kovacak bundan sonra. Onlar dürüst bir adam olsa bayrağına, sancağına, milletine kurşun çekmez. Kurşun çekmez. Tayyip abdesti namazda Allah'ını seven bir adam. Senin gibi Amerikan kölesi değil, pezevenk kabaklı. Gel buraya gel gel. Adamısan, erkeğsen Türkiye'ye gel. Türkiye'ye gel gel, ne duruyorsun gel pezevenk.